Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, Gönül Dağı'na gelmiş bulunmaktayız. Ben Deniz, rehber danışmanınız Resmiye Turan. Ee, çok değerli kokpitimiz Kazım Turan.
Şoför.
<laughs> Ve onun e, stil danışmanı Ensar Turan.
Şoför.
<laughs> Sivrihisar'dayız. Birazdan e, turumuza devam edeceğiz. Neydi aşkım bu şey? Ee, bir tane bir şey var ya, GoPro'muz yok ama telefonumuz var on üç. O da daha güzel çekiyor. on üç yalnız. <laughs> Yani o kadar para saydık. Bir, bir zahmet çeksin.
Hı hı.
Bu videoyu sizler için çekiyorum. Gelemediniz ama bana onar, onar lira atabilirsiniz yol parası. Ee, sizi gezdiriyorum çünkü şu an.
Rehberimiz Resmiye Turan gönlünün bir parçasıyla geldi.
Evet. Evet. Evet.
Gönül Dağı'na.
Gönlümün, evet, gönlümün bir parçasıyla gelip Gönül Dağı'nı geziyorum. İnşallah Cemile'yi de görürüm.
Burası ters yön müdür acaba? Evet, şoför olarak ben buna karar veremedim.
Evet, şoför, <laughs> şoförümüz acemi <laughs> biraz. Acemi şoför. Ay buralar bana çok tanıdık geliyor kız.
Göynüyor biraz.
Evet, Göynük'e benziyor. Yani o kadar gezdiriyoruz, rehber turluğu yapıyoruz yani. Siz de gönlünüzden kopanı atarsınız kardeşim, ne yapalım yani.
Hı.
Değil mi aşkım?
Bence de.
Yani. Değil mi Ensar, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Evet.
Yani para lazım <laughs> aynen.
Para lazım.
Gezmek bedava değil arkadaşlar. Depoyu fullemek ne kadar siz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Allah'ın dağın güzelliğine bak. Yemin ediyorum var ya, böyle güzel bir şey yok.
Biz nereye gidiyoruz?
Aşkım daha arabayla mı çıkacağım, ne yapacağım?
Ha. Dur. Şuraya bir yere park edelim.
Aa, orada, orada saat kulesi mi var? Ne o?
Cami var.
Cami mi? Ben niye saat kulesi olarak gördüm onu? Oğlum, bir şey söyleyeyim, filmdekinden çok farklı yerler. Niye öyle bilmiyorum.
Çok mu farklı?
Ya şey olarak farklı, hani e, sokaklar falan çok tanıdık gelmedi, anladın mı?
Hmm.
Bir daha tanıdık şu an.
Neresi?
Daha, ama daha çok güzel. Amcalar bize nasıl <laughs> bakıyor? Aa, buralar bak dönüyor şey aşkım. Filmdeki o hayata.
Evet.
Ramazan'ın koştuğu yerler mi yoksa buralar?
Hmm, olabilir.
Rehberimiz Sivrihisar'ın neyi meşhur yemek olarak?
Evet, rehberimiz Sivrihisar'ın neyi meşhur?
Sucuğu, sucuğu.
Yani gelmişken bir sucuk yemeden gitmeyiz diye düşünüyorum aşkım. Ben yemem de siz yersiniz.
Eğer on lira atmaya devam ederseniz biz de bir sucuk yiyebiliriz.
Evet. <laughs> Aynen.
Ekmek parası.
Aynen. Bir on lira çok fazla bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Bir on liranızı istiyoruz sadece.
Haftalık harçlığınızdan kesip.
Evet. Aşkım sanırım kaybolduk. Nereye gidiyoruz?
Hmm, telefona bakacağım.
Evet arkadaşlar, Sivrihisar'da kaybolmak da varmış. Evet kocam. Görüşlerini alalım.
Kaybolmadık aşk.
Şimdi yıldızlara bakıp nerede olduğumuzu bulacağız. <laughs> Güneşli havada.
<laughs> Güneşli havada. <laughs> Kocam parmağıyla yön bulacak birazdan. Evet, biz de sizler gibi bekliyoruz. Birazdan Ramazan çıkıp ne bakıyorsunuz la? Hiç yürüyen adam görmediniz mi diye.
Neredeymiş bu? Hmm.
Kızlar on liralarınızı bekliyorum bak. İ B A N atacağım birazdan. Yani Sivrihisar turu yaptırıyoruz size o kadar.
Nerede bu?
Neyse şimdi kapatıyorum. Daha sonra tekrar açacağım.